Kürdüyle, Azerisiyle, Terekemesiyle, yerlisiyle, Alevisiyle hepimizin başarısı. Seçimin, seçimin başından beri Kars kazanacak dedik. Şimdi de Kars kazandı. Hep birlikte kazandık ve hepimiz kazanmış gibi kutlamamız lazım. Şimdiye kadar, şimdiye kadar kim nasıl ayrımcılık yapmış olursa olsun, kim ırkçılık yapmış olursa olsun, kim dışlayan bir yaklaşım içerisine girmiş olursa olsun, biz bize yakışanı yapacağız. Kimseyi dışlamayacağız. Kimseye ayrımcılık yapmayacağız. Kimseye hakaret etmeyeceğiz. Kimseyi aşağılamayacağız. Biz bize yakışanı yapacağız arkadaşlar. Özellikle, özellikle seçim boyunca bize iftira atanlar, bizim asla yapmayacağımız şeyleri seçimi kazandığımızda yapacağımızı iddia edenleri utandırmamız gerekiyor. Asla, asla sevincimizi ifade ederken hiç kimseyi incitmeyeceğiz. Kimseyi kırmayacağız. Bu bir yarıştı. Biz kazandık, Kars kazandı, birlikte kazandık.